İyi günler arkadaşlar. yirmi üç Ağustos bim kırtasiye ürünler videosu ile birlikteyiz. Bugün gelen ürünleri hemen görmeye başlayalım. İlk ürünümüz A altı not defteri çizgili doksan altı yaprak on lira. Ee, karelisi yine on lira.
Şey yapmıyor. Hep genelde şey
A beş dikişli defter çizgili kareli, ikisi de sekiz lira yirmi beş kuruş arkadaşlar. Şöyle gösterelim bir tane.
Şu. Şu nasıl?
Lisanslı dikişli resim defteri otuz yaprak on dört lira elli kuruş.
Yeşilin şey
A beş dikişli defter kareli on lira. A beş A altı dikişli altmış yaprak not defteri sekiz buçuk lira. Lastikli defter kareli seksen yaprak otuz dört lira elli kuruş. Bugün kalabalık burası. A dört sert kapaklı e, blok not kareli altmış beş lira. Sert kapaklı defter kareli kırk dört lira elli kuruş. A beş spiralli defter çizgili doksan altı yaprak on yedi lira elli kuruş. Şöyle gösterelim.
Tamam, şuradan seç iki tane.
Şuradan A dört dikişli müzik defteri on iki buçuk lira. Spiralli resim defteri yirmi beş yaprak on dokuz lira elli kuruş. A dört spiralli defter çizgili elli dokuz lira. A dört dikişli defter e, seksen yaprak kareli çizgili, ikisi de on dokuz lira elli kuruş. Studi e, A dört çizgili ve kareli seksen yaprak, ikisi de yirmi dört lira elli kuruş. Spiralli resim defteri yirmi beş yaprak otuz dört lira elli kuruş. Lastikli defter çizgili seksen yaprak otuz dört lira elli kuruş. A beş çizgili güzel yazı defteri dokuz buçuk lira. A beş dikişli defter kareli sekiz lira yirmi beş kuruş. Sert kapaklı çizgili defter yüz on yaprak kırk dört lira elli kuruş.
A beş çizgili kırk yaprak sekiz lira yirmi beş kuruş. Renkli Eva onlu yirmi dört lira elli kuruş. Sözlük çeşitleri elli dokuz lira. Ee, yazım kılavuzu, Türkçe sözlük, atasözleri ve deyimler sözlüğü, eş anlamlı, eş ses, eş sesli, zıt anlamlı kelimeler sözlüğü. A dört spiralli defter yüz yirmi yaprak elli dokuz lira. A dört spiralli kareli çizgili defter yüz yirmi yaprak kırk yedi lira elli kuruş. A beş spiralli doksan altı yaprak kareli on yedi lira elli kuruş. A dört spiralli defter kareli yüz altmış yaprak kırk dokuz lira. A beş dikişli defter çizgili on lira. A dört spiralli defter dört artı bir elli dokuz lira. A dört spiralli defter çizgili yüz yirmi yaprak kırk iki lira elli kuruş. E, bu da yine karelisi kırk iki lira elli kuruş. A dört sert kapaklı bloknot çizgili yüz kırk yaprak altmış beş lira. A dört spirali beş kapaklı defter iki yüz yaprak fiyatı yetmiş dokuz lira. A dört spiralli defter çizgili doksan altı yaprak yirmi dokuz lira elli kuruş. A dört spiralli defter kareli e, yirmi dokuz lira elli kuruş. A dört spiralli defter çizgili yüz, yüz altmış yaprak kırk dokuz lira elli kuruş. Şimdi beslenme e, ve e, kalemliklere, çantalara geçelim. Metal kutu kalem seksen dokuz lira. Plastik kalem kutu on dokuz lira. Masaüstü metal kalemlik şöyle gösterelim. on dokuz lira elli kuruş. Masaüstü telefon tutuculu kalemlik otuz dokuz lira elli kuruş. Simli fermuarlı zarf dosya kırk dört lira elli kuruş. Eğlenceli kalem kutu yüz yirmi dokuz lira. Nostalji kalem kutu yüz on dokuz lira. Peluş pomponlu kalem kutu doksan lira. Ortaokul sırt çantası iki yüz kırk dokuz lira.
Şurada yetişkin sırt çantası üç yüz doksan dokuz lira. Anaokulu çantası iki yüz doksan dokuz lira. Okul çantası kalem kutulu üç yüz doksan dokuz lira. Futbol, basketbol sırt çantası üç yüz kırk dokuz lira. Sırt çantası iki yüz elli dokuz lira. Ee, yine okul çantası üç yüz yetmiş dokuz. Sırt çantası yüz doksan dokuz lira. Çanta kısmına geçtik. Yine mataraları geçelim. doksan dokuz lira, e, yedi yüz otuz mililitresi. Yine bu matarada yetmiş dokuz lira. yüz dokuz lira. Çelik matara yüz on dokuz lira. Mini pati fosforlu kalem yirmi dokuz lira elli kuruş. Stüdyo sekreterlik yirmi yedi lira elli kuruş. Çift taraflı yazı tahtası yirmi dört lira elli kuruş. Eğlenceli başlık versalit kalem sekiz lira. İçi taşlı çiçekli versalit kalem on iki lira elli kuruş. Renkli makas dokuz lira yetmiş beş kuruş. Çok hoşlar. Mantar pano otuza kırk santim kırk dokuz lira elli kuruş. Renkli fotokopi kağıdı otuz dört lira elli kuruş yüzlüymüş arkadaşlar. Telli sunum dosyası otuz dokuz lira. Sulu boya kabı on dört lira elli kuruş. Hazır yapışkanlı kitap kabı sekiz buçuk lira. Hazır yapışkanlı defter kabı dokuz lira yetmiş beş kuruş. Şeffaf rulo kaplama kağıdı üç lira yetmiş beş kuruş. Şeffaf dosya kırk dokuz lira elli kuruş. Oyun hamuru e, dörtlüymüş otuz dokuz lira elli kuruş. Beslenme kabı yirmi dokuz lira elli kuruş. on üç bölmeli evrak dosyası kırk dokuz lira elli kuruş. A beş sekreterlik not defteri seti seksen dokuz lira. Şöyle bir bakalım. Tekli e, renk simli fosforlu kalem beş lira yirmi beş kuruş. Şeffaf yapışkan not kağıdı yirmi dokuz lira elli kuruş. Yapışkanlı not defteri seti elli dokuz lira. Manyetik kapaklı yapışkanlı notluk seti yüz on dokuz lira. Peluş defter Şöyle yüz yirmi dokuz lira. Eğlenceli peluş kalem kutu yüz yirmi dokuz lira. Şöyle gösterelim. Şeffaf simli kalem kutu otuz yedi lira elli kuruş. Boya paleti dokuz buçuk lira. Şekilli ataşlar. Şöyle gösterelim. yirmi iki lira elli kuruş. Çevirmeli hazneli büyük kalem tıraş seksen dokuz lira. Renkli ataş kırklı yedi buçuk lira. Hazneli kalem tıraş beş lira yirmi beş kuruş. Çevirmeli pastel boya kırk yedi lira elli kuruş. E, tel zımba makinesi No onmuş, on tel yirmi dört lira elli kuruş. Şöyle okul etiketi yirmi dört lira, yirmi dörtlü beş lira yetmiş beş kuruş. İsim etiketi dört lira. Oynar gözler altı buçuk lira. Yapışkanlı kağıt beş buçuk lira. Figürlü hesap makinesi şöyle görelim altmış dokuz lira. Coğrafya atlas atlası çeşitleri yirmi dokuz lira elli kuruş. Şoktan elli liraya almışım. Almıştım, hemen söyleyeyim. Şok, şokunki biraz daha kalın sanki. Simli fermuarlı zarf dosya kırk dört lira elli kuruş. Yapışkanlı eva simli otuz dört lira elli kuruş. Renkli el işi kağıdı on bir lira. Zarf dosya çeşitleri fermuarlı çıt çıtlı on sekiz lira elli kuruş. Şönil pompon seti otuz dört lira elli kuruş. İki halkalı dosya otuz dört lira elli kuruş. Fon kartonu onlu kırk dört lira elli kuruş. A dört fotokopi kağıdı seksen dokuz lira beş yüz adetmiş. Sınav silgisi e, otuz dokuz lira elli kuruş ikili. Silgi Faber-Castell elli dokuz lira. Ekon sıfır yedi Versalit kalem otuz dokuz lira elli kuruş. Okul seti kırk dokuz lira elli kuruş. E, Versalit kalem seti yüz altmış dokuz lira. Fosforlu kalem yetmiş dokuz lira. E, stik yapıştırıcı otuz dokuz lira elli kuruş. Keçeli kalem doksan dokuz lira. Faber-Castell e, başlık kalemi elli dört lira elli kuruş. Renkli tükenmez kalem doksan dokuz lira.
Onlu kalem setini çok beğendim. Mercan kurşun kalem yirmi dokuz lira elli kuruş onlu. Silgili kurşun kalem otuz dokuz lira. Kırmızı kalem altılı yirmi lira. Fosforlu kalem e, dörtlü on sekiz lira elli kuruş. Versalit kalem seti on sekiz lira elli kuruş. Renkli simli jel kalem kırk iki lira elli kuruş. Renkli tükenmez kalem otuz yedi lira elli kuruş. Tükenmez kalem on yedi lira elli kuruş. Altılı. Buradaki tükenmez set de sekizliymiş. Beyaz yazı tahtası kalemi üçlü on iki buçuk lira ve bitmiş. Ee, jumbo keçeli kalem yirmi dokuz lira. Çift taraflı keçeli kalem on yedi lira elli kuruş. Jumbo yıkanabilir keçeli kalem otuz dokuz lira elli kuruş. Eğlenceli kurşun kalem başlığı yirmi dört lira elli kuruş. Silici seti yirmi yedi lira elli kuruş. Silgi dörtlü sekiz buçuk lira Studi yine. Yaldızlı simli e, bant, bant kesici yirmi yedi lira elli kuruş. Kalem ucu üçlü on bir lira elli kuruş. Eğlenceli kutulu keçeli kalem yirmi yedi lira elli kuruş. İnce uçlu keçeli kalem yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş. Sulu boya on ikili on sekiz lira yetmiş beş kuruş. Pastel boya on ikili on altı lira elli kuruş. Kuru boya kalemi yetmiş dokuz lira. Kuru boya kalemi kırk dokuz lira. Bunların hepsi Studi marka gördüğünüz gibi. Figürlü e, stik yapıştırıcı tekli yirmi dört lira elli kuruş. Sıvı yapıştırıcı elli, elli mililitreymiş altı lira. Pastel renkli fosforlu kalem otuz dört lira elli kuruş. Figürlü tükenmez kalem otuz dört lira elli kuruş. Tekli fosforlu kalem on altı lira elli kuruş. Figürlü geçmeli kurşun kalem dokuz buçuk lira. Kedi figürlü versalit kalem yirmi dört lira elli kuruş. Metal pergel seti on bir lira elli kuruş. Sulu boya fırçası üç beş sekiz numara üçlü on dokuz lira elli kuruş. Peluş eğlenceli kapaklı defterler yüz kırk dokuz lira. Eğlenceli etiket çeşitleri yirmi iki lira elli kuruş. Yapışkanlı not kağıdı on yedi lira elli kuruş. Jel kalem üçlü otuz dokuz lira elli kuruş. Figürlü kalem tıraş silgi on lira. Fasulye sayı çubuğu seti yirmi dokuz lira elli kuruş. Figürlü yapışkan not kağıdı on yedi lira elli kuruş. Sınav silgisi ikili dokuz lira elli kuruş. Çiçek figürlü şeffaf silgi yedi buçuk lira.
Avokado figürlü silgi on yedi lira elli kuruş. Kalem tıraş silgi yirmi dokuz lira elli kuruş. Kalem tıraş on yedi lira elli kuruş. Parmak boya altılıymış yirmi dokuz lira elli kuruş. Flüt otuz yedi lira elli kuruş. Kırılmaz cetvel otuz santim dokuz buçuk lira. Çizim seti dokuz lira elli kuruş. Süper ucuz. A dört desenli çıt çıt e, zarf dosya yedi buçuk lira. Şöyle zarf dosyaları da görelim. Bant üçlü on bir lira elli kuruş. Stik yapıştırıcı on beş lira. Ana e, ilkokul çantası üç yüz yetmiş dokuz lira. Kalem kutuda yetmiş dokuz lira. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.